Hemen ilk soruyla başlıyorum. Hanımlar, müthiş bir soru. Dünyanın en uzun kulaklı köpeğini hayal edin. İşte biz o köpeğin kulak uzunluğunu soruyoruz.
Siz köpeğin kulağını mı çiziyorsunuz?
Köpeği mi çiziyor?
Hayır.
Evet.
Ama büyük yazın dediler.
<laughs> Tamam, büyük yazın.
Çok tatlısın. Esra, birden gerçekten çizim yapıyorsun diye düşündüm ben de.
Hayır.
Bayağı büyük yazdı Esra Hanım.
<chuckles> Tamam, o zaman küçük yazayım.
Ya da tahta küçük kaldı senin için.
Yo, yazabilirsiniz tabii ki de.
Evet.
Tamam.
Ben köpeği çiziyorsunuz sandım.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Hazır mısınız?
Evet.
Dünyanın en uzun kulaklı köpeğinin kulaklarının ölçüsü nedir acaba?
Bana, bana da mı göstermeyeceksiniz?
Hazır mısınız?
Açalım bakalım.
Evet.
Evet, o zaman döndürün, seyircilerimiz de görsün lütfen. İki buçuk metre. Kulak mı o?
İki buçuk, iki buçuk metreye iki metre.
Evet. Wow. Şimdi cevabı söylüyorum. İzleyicilerimiz de şaşıracaklar. Sadece otuz dört santim. Evet.
Wow.
Çok değilmiş.
Sadece otuz dört santim kulak ölçüsüyle bu hayvan. Yani otuz dört santim ne kadar oluyor yaklaşık? Bir, iki, iki karış.
Yani.
İki karış kadar. Evet, iki karış kadar. Fakat
Kazananımız Esra Hanım oluyor. En yakını seçiyoruz zaten.
bu yaratıcılığı ve hayal gücünü tabaklamalarda da sunumlarda da bekliyoruz hanımlar. <laughs> Süpersiniz. Daha fazla uzatmayalım ve hemen ikinci sorumuza geçelim.
Evet, çok güzel bir soru.
Harika bir soru var. Bizi nereden izliyorlar? Televizyondan izliyorlar.
Televizyonda.
Ve biz şimdi size soruyoruz. Televizyon hangi tarihte icat edilmiştir? Hazır mıyız? Evet, o zaman hadi bakalım döndürelim seyircilerimize ve tarihleri görelim. Gülbahar bin dokuz yüz altmış dedi, Esra'cığım bin dokuz yüz kırk dedi.
bin dokuz yüz kırk.
Doğru cevapsa bin dokuz yüz yirmi üç olacaktı.
Esra Hanım kazandı yine.
Ve Esra Hanım kazandı. Bir dakika.
Esra Hanım iki sıfır yaptı.
Demek ki artık bu soruyu kazanman gerekiyor, bilmen gerekiyor Gülbahar'cığım. Çünkü eğer rakibin soruyu doğru cevap verirse, daha doğrusu en yakın doğru cevabı verirse devam etmeyeceğiz. Ve kendisi şurada görünen haşlanmış pazıları alarak oyuna senden önde başlayacak. O yüzden Gülbahar dikkatli düşün. Hazır mısınız?
Evet.
Üçüncü sorumuz geliyor. Filipinler'de irili ufaklı toplamda kaç ada vardır?
Küçük bir ipucu vereyim mi?
Evet.
Çok.
Filipinlere giden var mı?
Hayır. <chuckles>
Benim çok arkadaşım var, ben oradan biliyorum.
Gitmedim.
Ama şefim hiç gitmedim.
Hep davet ediyorlar. Bir gitmek nasip olmadı, çok uzak bize.
Hmm.
Gitmek istiyorum ama hep anlatırlardı bana yani.
Hep arkadaşlarından biliyorsun. Evet, bu soru Gülbahar için çok önemli bir soru. Çünkü şefim eğer yaklaşık doğru cevabı veremezse devam etmeyeceğiz. Ve Esra kazanmış olacak. Fakat Esra'da bir kararsızlık var.
Evet.
Ne oldu Esra?
Düşünüyorum çünkü. Filipinler'i düşünüyorum şu an.
Hala mı düşünüyorsun?
Evet.
Dominik'i düşün. Dominik'ten aşinayız.
Aynen.
Gitmiş kadar oluyoruz her yıl gerçekten.
Bir daha söyleyeyim.
Yani sayı
Hı.
Çok ada var arkadaşlar.
Çok ada var.
Hatta Yani hani bizim stüdyomuz boyutunda adalar bile sayılıyor. Ona göre yazın.
Evet, hazır mıyız? O zaman döndürelim, seyircilerimiz görsünler.
Evet.
Evet Gülbahar'cığım. O, o...
<laughs>
bin dört yüz altmış sekiz yapmış.
Gülbahar Hanım.
Ya otuz ada çoktur bence.
Gülbahar Hanım. Bizim stüdyomuz kadar adaları var.
Bilmem. otuz demek istedim.
Peki.
Bir şey söyleyeceğim. Esra'cığım sen kaç dedin?
Filipinlerin çok olduğunu biliyorum.
bin dört yüz seksen altı.
Aynen. Evet.
Artık açıklayalım mı şefim?
Kaçmış.
Açıklayalım.
Çünkü Filipinler'de irili ufaklı toplamda tam yedi bin altı yüz kırk bir ada varmış.
Oo. Yani onu tahmin etmem mümkün değil.
Ama Gülbahar otuz e, rakamını yazarak maalesef kaybetti.
Evet.
Çok üzgünüm, geçmiş
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
olsun.
Tebrik ediyoruz.
Gülbahar'cığım bunlar haşlanacak.
Hiç sorun değil.
Lütfen, çok önemli.
Ben de şöyle takdim edeyim efendim. Bizzat, el,
Tebrikler Esra'cığım.
Teşekkürler.
bizzat ellerimle haşladım.
Teşekkürler. <chuckles>
Allah avantajlı başladı e, yemeğe Esra. Ama Esra'nın tahminleri de yani
Evet.
Ee, gayet gayet iyi.
iyiydi.
En azından rakibinden iyi oldu ki. Kazandınız. <laughs> üç dört dakikalık bir avantaj çünkü e, çok kalın değiller.
Tabii.
Normalde kalın pazılar on on beş dakika sürer.
Evet. Evet.
Ama biz bu avantajı çok fazla da e, üstün tutmamak adına zaten ince pazılar verdik. Kaynayan suda dört dakika işinizi görecektir diye düşünüyorum. Size de dört dakikalık bir avantaj gayet iyi.
Çok güzel bir zaman.
E, herhalde e, ilk kısmımızda avantajlı taraf kaybetti.
Bir şey söyleyeceğim.
İkinci kısmımızda
Kazananların hepsi,
avantajlı taraf yine kaybetti.
Kaybet.
evet.
Bakalım üçüncü kısımda ne olacak?
Ben de çok merak ediyorum.
Bilemezsin. Evet, o yüzden kapılmamak lazım.
Ama hazırsak şefim. üç, iki, bir, pişir de görelim.
üç, iki, bir, pişir de görelim. Evet arkadaşlar, lorlu pazı sarması için süreniz tam kırk dakika.
kırk dakika.
Sizden en az beş adet pazı sarması istiyoruz. İki tane de soru hakkınız var. Dilediğiniz yerde bu soru haklarını da kullanabilirsiniz. Siz direkt lordan başlıyorsunuz.
Evet.
Pekala. Siz de lordan başlayacaksınız herhalde.
Ayrıca pazımı haşlanması için
Siz nasıl yapıyorsunuz evde? Bir anlatır mısınız?
sütü koyuyorum.
Sütü koyduk.
Kaynadıktan sonra içerisi kaynama seviyesine geliyor.
Ya fokur diyor mu? Kaynama seviyesine mi geliyor? Tamam.
Sonrasında içerisine limon suyu döküyoruz.
Limon suyu veya sirke.
Evet. Sonrasında da onu bir süzgeçten ya da tülbentten geçiriyorum.
Biraz dinlendiriyoruz tabii ki de.
Hayır, dinlendikten sonra, soğuduktan sonra.
Evet, biraz kırk beş dakika normal şartlar altında dinlendirilir. Bizim tabii o kadar süremiz olmadığı için on beş dakikada yeterli olacaktır. Siz nasıl yapıyorsunuz evde?
Ben pazı sarmasını normal yaptım. Hiç lorlu yapmadım.
Tamam, yok peyniri soruyorum.
Loru nasıl yapıyorsun?
Peyniri, sütü Ha, loru nasıl yapıyoruz? Kaynatıyoruz sütü bu şekilde.
Evet.
Eee, tencereye alıp kaynatıyoruz.
Eee, kendisi kesildiği zaman da zaten aslında bir rol ol eee, lor peynir oluyor.
Siz kaynatarak kendin de kestirebiliyorsunuz.
Aynen, biz kendimiz kestirebiliyoruz da ekstra olarak, eee, süt ziyan olmasın diye de, hani, bizim lor olarak peynir kullandığımız peynir var.
Güzel, bravo. Bu şekilde de yapılıyor. Hı hı.
Eee, süzdürüyoruz, şilte bezine aktarıyoruz. Ondan sonra loru basıyoruz ve dolaba koyuyoruz.
Basıyorsunuz.
Bu şekilde ve tuz atıyoruz içine biraz da.
Süper. Bu şekilde de yapılıyor.
Evet.
Kaynatarak da kestirilebilir.
Kaynatarak da kestirilebiliyor.
Kaynatmadan da seksen derece civarına geldiği zaman sirke, limon suyu, herhangi bir asit koyarak yine kestirilebilir.
Ya da limon.
Ayrıca biz lor diyoruz ama oradaki yanlışı da düzeltelim. Biz bunu tabir olarak söylüyoruz. Normalde lor peyniri peynir altı suyuyla yapılır. Yani bizim şu an yaptığımız aslında beyaz peynire daha yakın bir şey olacak.
Hmm. Hı hı.
Şimdi biz bunu yapınca bir su çıkacak. Onu göreceksin. O suyu kaynatır ve kurutursak aslında lor peyniri elde ediyoruz.
Lor oluyor o zaman. Anladım.
Biz aslında şu an bir nevi bir beyaz peynir yapıyoruz.
Beyaz peynir yapıyoruz.
Yani bu ayırdığımız, e, tülbente bastığımız peyniri dolaba atarsak zaten tam beyaz peynir gibi kalıp halinde çıkar.
Taze peynir diyebilir miyiz şefim?
Evet, taze beyaz peynir diyelim biz ona.
Taze beyaz peynir diyelim. Tamam.
O suyu da kaynatıp çektirirsek o da lor peynirine dönüşüyor.
Dönüşüyor. Bu arada şefim, şu anda ekranlarını açan izleyicilerimize küçük bir hatırlatma yapalım. Çünkü diyorlar ki neden bu masada pazılar taze, burada haşlanmış?
Evet. Hile mi yapıyorsunuz?
Buradakiler
Taraf mı,
Hile mi yapıyorsunuz?
çünkü <chuckles>
taraf mı tutuyorsunuz?
Taraf tutmuyoruz.
Benim moralimi bozmaya çalışıyorsunuz ama bakın ben ondan daha çok iş yaptım şu
Oradakiler
Hayır, taraf tutmuyoruz.
anda.
Çünkü az önce soru etabında zorlu rakib, rakibini Esra Nur mağlup etti ve avantajı eline aldı.
Evet.
Ee, ve yarışmaya nasıl başladı? Haşlanmış pazılarla başladı.
Aynen öyle.
Peki Gülbahar Hanım, sen benim burada daha fazla iş yaptığımı nereden görebiliyorsun? Kendi iş daha fazla iş yaptığını.
Ben işimi yaparken seni de takip edebiliyorum.
Hıı, pekâlâ o zaman. Bence sen kendi işine daha çok fazla odaklanmalısın diye düşünüyorum.
Ben gözüm kapalı yaparım bunu.
Öyle mi?
Evet.
Verdiğin cevaplar gibi doğru söylüyorsun, evet.